Merhaba YouTube. Ee, merhaba değerli takipçiler. Bugün e, daha önce incelemesini yapmış olduğumuz aslında bir aracı test edeceğiz. E, bu aracın biliyorsunuz e, sadece iç mekan incelemesini yapmıştık.
Evet.
Bu e, aslında takipçimizin bir aracı. Doğukan yanımda kendisi. Doğukan adlı arkadaşımızın aracı sağ olsun geldi. Aracını e, verdi bize. Biz de test ediyoruz memnuniyetle. E, araç bir otuz üç Life Corolla.
Aynen.
Toyota'nın giriş donanım seviyesi. Bu araçta sadece zaten bu donanımda sadece bir otuz üçlük motor bu donanımda var. E, donanımlara bakarsak doksan dokuz beygir güç üreten tam bir şehir içi arabası olmuş. Şehir içinde kullanımı uygun. Ama yalnız bir eleştiri <laughs> olacak. Şu an ben daha demin gazladım falan on litreye çıktı yakıt tüketimi.
Evet evet.
Hani bu araçta kendisi şöyle dedi, e, hiç yedi litrenin altına indiremedim. İndirenleri tebrik ediyoruz. Ya eski tip biraz e, atmosferik mod. Tabii ki geliştirilmiş. Hani bu motor Valvematic motor diye geçiyor yanlış değilsem.
Aynen aynen.
Hani mesela otuzda falan üçe atın, boğma yok. onda ikiye atın, boğma yok. Hani şeyi güzel. Tabii ki biraz cansız. Turbo desteği istiyor bu araba. Hani ilk kalkışlar da biraz antal. Gazı çok iyi ayarlayamıyorsunuz.
Alt devirler biraz can sıkıyor.
Alt devirler cansız. Ara hızlanma diye bir şey demiyorum. Yok bence.
Yani bence hani ağır hızlanması iyi değil.
Ara hızlanması değil.
Hani sollamada falan hani tehlikeli, denemeyin bence.
Ama mesela ben e, Fluence var bende. Fluence'dan çok daha zevkli bir sürüşü olan bir araç bu.
Evet.
E, dediğimiz gibi. Buyur abi geç. Abiye yol verelim. Evet. E, direksiyon çok yumuşak. Hani sanki sürekli City moddaymış gibi.
<laughs>
O güzel. Hani böyle yumuşak bir direksiyonu var aracın. E, hisli bir direksiyon. Siz aracı elektrik destekli. Ses falan gıcır gıcır ses geliyor. Elektrik desteğinden dolayı normal bir şey. Hani bu aracı e, şöyle bir nasıl desem e, yüksek süratlerde falan ben bu direksiyonun sertleştiğini gördüm mü hiç?
Tabii tabii sertleşiyor yani.
Hani yüksek süratlerde biraz sertleşiyor ama
Elektrik destek hani yok korkutmaz. Hani elektrik destekli olduğu için hani ya çok sertleşmiyor ya.
ama aşırı sertleşmiyor. Yine yumuşak yapılı bir direksiyon. Ele oturuyor. Bu direksiyona deri direksiyon yok ama şu kenarlarını hafif noktalı yapmışlar tutma yerlerini. Etli bir direksiyon.
Evet.
Hani güzel. Kalınlığı iyi ayarlanmış ele oturma açısından. Fluence da biraz ince kalıyor mesela.
Evet.
Hani biraz malzemeye bakacağız. Şuralar yumuşak. Malzeme tabii Volkswagen grubundaki kadar sakız değil ama yumuşak olması güzel.
Buralarda.
Buralar da yumuşak. Yalnız kapı üstündeki malzemeler, şuradaki malzemeler daha yumuşak. Kapı üstüne biraz daha özen göstermişler.
Evet, kapı üstü evet daha iyi. Ya bence hani eski Corolla'ya göre, yani önceki nesil Corolla'ya göre bence gayet iyi malzeme kalitesi.
O konuda. Tabii bir e, eski zaten iki bin sekiz iki bin yedi modellerde üretiliyordu onlar.
Hı hı.
Yanlış değilsem. O e, Corolla'lardan kat kat iyi.
Daha iyidir.
Tabii bu araç üzerine bayağı bir uğraşmışlar. Şu direksiyon kumandalarının kullanımı kolay. Hani şu disk tuşu var. Buradan e, bastığınız zaman e, yol verilerini görüyorsunuz. Yol bilgisayarındaki kaç kilometre yaptığınızı, yakıt tüketiminizi, e, lastik basıncı gibi değerleri e, görebiliyoruz.
Evet evet.
E, bu araç şu an yetmiş bin kilometredeymiş. E, Camlara bakacak olursak burada e, sürücü tarafı cam otomatik açılıp kapanıyor. Diğer taraflar diğer taraflar normal otomatik.
Evet, geri kalanlar normal otomatik.
Hani basılı tutmanız gerekiyor.
Ya, ya benim bir eleştirim daha olacak bu cam, yani kapama açma tuşlarına.
Yalnız sürücü tarafındaki tam otomatik.
Hani ışık yok.
Işık olmaması. Gece mesela camı açacaksınız.
Evet.
Eliniz gidiyor ama ışık olmadığı için bir tereddüte düşüyorsunuz değil mi?
Hani bu an bir şaşırabiliyorsunuz.
Yani bir bakıyorsunuz. Yenilerde var ama.
Yenilerde var.
Yenilerde olduğunu biliyorum. Yeniler düzelttiler. Ee, yalnız makyajlı kasayla bir de bir şey soracağım. Bu araç makyajsız kasa.
Evet.
Makyajsız kasayla bunun arasındaki farklar nelerdi tam olarak? Şu ekran biraz şu, şuradaki şey değişmiş.
Ya benim
Hani böyle piyano bileğin üzerine dokunmatik algı yapmışlar.
bu ara birim değişti biraz. Bir yandan yani bu Japon saatinin meşhur, onu buraya entegre etmişler.
Evet.
Yine Piano Black devam ediyor.
Evet.
Onlar gene daha iyi. Bu kum-, bu, bu, bu klima kumandaları bence daha iyi yeni Corolla'ya göre. <laughs>
Evet. Daha iyi.
Hı hı.
Hani kullanım falan şey, e, hissiyat falan değil bunların.
Güzel.
Güzel, hani böyle tık tık diye oturuyor. Böyle bir tok boşluk yok aralarında tuşların, o güzel.
Evet evet. Hı hı.
E, ekran sonradan takılmış galiba.
Ama üstüne Evet, normalde bu bir C D basit bir müzik çalarla geliyor. Bu opsiyonla alınan bir şey.
Yani bu, bu biraz, e, bu ekran biraz basmatik ekran ama tırnakla kullanılması gereken bir ekran.
Tırnakla kullanılan, yani, yani tırnakla kullanıldığı zaman hani işini fa-, görüyor yani.
Evet.
Hoş duruyor yani.
Bir de bu geri görüş kamerası eklenmiş. O güzel.
Evet evet, bir de geri görüş kamerası var.
Arkayı falan görmez. Yani bu giriş paketi sonuçta. Bu baz donanımda bu tarz şeylerin olabilmesi güzel.
Yani.
Yaptırmanız güzel olmuş.
Navigasyonu vardı bunda ama sonra navigasyon artık çalışmamaya başladı.
Şuralarda ışıklı makyaj aynaları. Yalnız ışıklar buradan manuel olarak açılıyor ama yine ışık koymaları güzel.
Yani de koymaları iyi bir şey.
Düşünülmüş.
Burada bir gözlüklüğümüz var.
Fena değil aydınlatması. Burada gözlük koyma kapı içi kaplanmış.
İşte ışıklar.
Onun içi kaplanmış. Onu söylemek istiyorum.
Aynen.
Ee, kliması iyi bu arada. Araçta klima çalışıyor. Klima performansı beğendim. Şuralarda bir şurada bir kapaklı göz var. Bakın bu kapaklı gözünü açıyorsunuz böyle. İçinde U S B girişi, A U X girişi, çakmak girişi mevcut.
Bir de çok şık bir kapaklık bu ya. Hani baksana, hissiyat falan güzel.
Evet. Bence de güzel. Hoşuma giden bir şey oldu.
İyi duruyor böyle.
Ee, yani hani de, oraya bir de boşluk da var orada ayrıca eşya koyabiliyoruz.
Evet evet. Bir telefon falan girebiliyor oraya. Biz şu an orası dolu ama.
Kol dayama iki kademeden oluşuyor ama enteresan.
Hı hı.
Kola göre maalesef yükseklik ayarı olmuyor. Hani bu ileri geri gitmiyor.
Aynen. Ya, yok yok. Hiç iyi, düz sabit.
Düz sabit ama iki kademeden oluşuyor. İlk bastığınızda küçük bir yer var böyle.
Evet. Çekmece küçük ufak bir şey geliyor.
İkinci aynen sağ taraftan kaldırdığınız zaman içi açılıyor. Hani e, bunun nasıl desem genişliği iyi.
Evet evet.
Çok fazla derinliği yok ama genişliği iyi bence. E, bu gösterge yalnız bu makyaj yedi bu araç biliyorsun. Bu makyaj yedikten sonra şu gösterge tasarımı ben hiç beğenmedim. Bu araçta daha güzel gösterge tasarımı.
Hı hı. Evet, iki bin yedi.
O biraz sade olmuş. Hani böyle iki bin bir model Hyundai Accent'ler olur ya.
Evet, onun gibi olmuş ya.
Biraz onlar gibi olmuş o gösterge şeyleri, tasarımları. Ee, başka aracın aydınlatmaları falan tabii fabrikasyon çıkışı sana sarı aydınlatma sonradan led düşünebilir fakat şu farlarda halojen, yalnız gündüz led farlar var.
Evet evet. Farlar da halojen bildiğimiz.
Aracı çalıştırdığınız andan itibaren o farlar yanıyor.
Evet evet. Şık da duruyor.
Yanıyor, şık duruyor. Bu güzel olmuş.
Ee, aracın dikiz aynaları çok büyük. O çok hoşuma gitti. Hani burada kör nokta falan hani iyi görürsünüz.
Hmm.
Görüş açıları iyi. Herhangi bir kör nokta. Mesela Fluence tasarım biraz yanlardan şişik biliyorsun. Arka taraf park manevralarında biraz zorlanılıyor.
Evet evet.
Bu araçta o yok. Hani e, burada düz bir yapı olduğu için daha rahat park edilebileceğini düşünüyorum ben bu aracın.
Hı hı. Kapı gözleri olarak hani nasıl diyebiliriz? Burada bir buçuk litre şişelik gözleri hani tamamıyla alıyor gayet iyi.
Evet.
Burada bir ufak bir göz daha var. Kendi kişisel eşyalarınızı koymak isterseniz parfüm vesaire. Bir sıkıntı yok bence. Corolla cömert ya. Burada iki bardaklığı var.
Evet.
Burada şeyi var. Kolçağı da ideal.
Burada iki adet bardaklık var. Onu da söyleyelim.
Torpidosu geniş.
Torpido geniş. Hani e, torpido geniş, çok derinlik yok. İçinde kaplama da yok.
Ama biraz ilkel bir torpido çünkü ne ışığı var, ne içinde kaplaması var, ne soğutması yok, hiç amortisör de yok.
Amortisör de yok. Yenilerinde amortisör geldi ama.
Yenileri amortisörlü evet.
O güzel olmuş. E, dikiz aynanın falan tasarımı çok hani böyle biraz eski nesillere benziyor ama bu araç bir de boş bir donanım.
Yani hani sonuçta hani bu araba elli bin lira.
Evet, elli bin liraya gibi bir iyi bir fiyata satıldı bu araç biliyorsunuz.
Yani bence elli bin liraya alınabilecek en iyi arabalardan biriydi.
elli bin liraya alınabilecek en iyi sedanlardan biri. Yani bu aracı şehir içine ben kullanayım, arabam olsun, geniş olsun, arkada rahat edeyim. Hani bagajım iyi olsun diyorsanız, hani aracım olsun, hani dizele bakmıyorum ama hani böyle şehir içinde ayda yirmi bin, yılda pardon yirmi bin kilometre yapmayacak, yap, ya fazla yapmayacaksanız gayet ideal bir araç.
Konforlu olsun. Aynen. Çok iyi bir seçim olabilir.
Arkada yalnız havalandırma kanalı yok, aramıyoruz zaten. elli bin lira gibi bir fiyatta satıldı zamanında bu arabalar.
Yok evet. Ha, fiyattan değil de bence.
Ee,
Bu bir uzak doğu aracı. Yani uzak doğuda.
uzak doğular zaten bunu şey yapmıyor biliyorsun.
Yani hani mesela ona bakarsan Skoda Octavia da elli bin liraydı ama arka- arkada iki havalandırma gözü vardı.
Evet, Volkswagen grubunda onu seviyorum. Standart olması C sınıfı araçlarında.
Hı hı.
Hani yine bir Polo'da yok ama yine C sınıfı araçlara koyuyorlar, o güzel.
Bunlar hala ben ama bu yeni bu en son çıkacak herhalde iki bin on sekizde bir Corolla var. Ben onu da bekliyorum hani bir arka havalandırma çıkışı çünkü artık olması lazım.
Bence de olması olması gerektiğini düşünüyorum.
Çünkü yetmiyor bu klima artık arkaya.
Şu anda yakıt tüketimi dokuz nokta yedi, daha demin dokuz nokta dokuzdu testi başlattığımda. Biraz daha ekonomik sürmüşüz. Bir azalma var yakıt tüketiminde. Ee, bu araçta söylemek istediğim şu nokta şu, hani performansı gitmiyor falan diyenler, ya bu araca L P G taktırılabilir. Bence L P G takılması mantıklı.
Hı hı.
Ya performansı çok etkileyeceğini düşünmüyorum, düşüreceğini. Ee, ama yakıt tüketimi yani kırk beş elli kuruş falan yakıyor bu araç.
Yakar yakar.
Hani yaktığı için ülkemizde de yakıt zaten pahalı. Hani L P G taktırılabilir diye düşünüyorum.
Evet evet.
Ee, sollama falan yaparken hani, e, yani rampa çıkar, çıkıyorsanız, rampa yukarı, e, yokuş yukarı bir yer çıkıyorsanız vitesi, yani vites, vitesle haşır neşir oluyorsunuz.
Bir de vites düşürmeniz kesinlikle lazım ya.
Vites, e, çok kemikli, böyle yumuşak kemikli ama hoşunuza gidiyor.
Evet evet. Bu oyunu oynuyorsunuz.
Hani vitesle böyle hani, hani böyle yumuşak vites, böyle el alışkanlığı yapıyor vites. Hani oynayayım sürekli böyle falan.
İyi bir şey yani, böyle yumuşak kemik, kemikli ama yumuşak. Renault'da mesela Fluence'da çok sert kemikli bir yapıydı o. Kemikli ama yani vites böyle neredeyse geri vitese geçmeyecek.
Hmm.
Cart curt ediyordu yani.
Yo, bu aracın hakikaten vites geçişleri olsun falan.
Tok bir vitesi var.
Hani yeri de pozisyonu da güzel bence gayet.
Evet, tok, tok bir vites topuzu olmuş diyebilirim. Yalnız bu e, dağlık yollarda, virajlarda falan haşır neşir. Elini sürekli böyle ikiye çek, üçe çek.
Evet evet, mesela hafif bir yokuşta olsun.
Bu şok oluyor.
Yani üzüyor yani biraz.
Sollama falan yapılacaksa da uygun vitesle e, ya da yani tavsiye vites küçültüp sollamaya kalkın.
Yani kesinlikle.
Yoksa e, kendinizi tehlikeye atabilirsiniz.
Doğru.
Bir dezavantaj olarak bunu söyleyebilirim. E, yalıtımdan bahsedelim.
Evet, bu, bu, bu aracın zayıf olduğu kısımlarından biri de yalıtım arkadaşlar.
Yalıtım. Ya rüzgar sesi yine kabul edilebilir ama e, motor ve yol sesi
Evet ama motor sesi hani ben kullanıcı olarak rahatsız oluyorum. Ya çünkü hani resmen burada motor.
rahatsız oluyorsun. Evet.
Hani zır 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 çok fazla ses geliyor.
Bu şurada falan.
Ben pek hoşuma gitmiyor yani. Ama ama bak atmosferik hani bir ses falan hoşuna gider insanın ama bir zaman sonra sıkıyor artık.
Özellikle evet, özellikle bu üç bin beş yüz dört bin devir sonrası zaten motor artık hani şurada olduğunu hissediyorsunuz.
Baş ağrısı baş ağrısı yapıyor. Yani
İçeride motor yani, onu söyleyeyim. Ee, yol sesi alıyor. Bu Arnavut kaldırımı yollarda çok belirgin ediyor bunu.
yol sesi oluyor evet.
Yol sesi alıyor. Daha çok böyle haş, kur, garç kurç garç kurç yol sesi geliyor içeri böyle. Ee, ama süspansiyonun darbe emişi güzel.
Bu aracın
Süspansiyonlar serte dönük ama kesinlikle konforu etkilemiyor. Yol tutuşu.
ya burada kullanılan süspansiyonlar bence kaliteli süspansiyonlar, kötü değil.
Evet. Bence yol tutuşu arttırmak için yapılmış diye düşünüyorum ben. Yol tutuşu da iyi olsun diye sert süspansiyonlara yer verilmiş.
Ama konforu da iyi.
Konforu da iyi. Biraz yere yakın, tek avantaj olarak yere yakın, bu yol tutuşunda iyi olması için böyle yapılmış.
Evet evet, ekstra şeyleri var.
Ama bir kaldırıma çıkacaksınız, bir şeylerden yüksek yerden yavaş.
Yani neredeyse İstanbul'daki tüm o kasisleri öpüyorsunuz yani. Öyle bir sıkıntısı var.
Evet.
Çünkü hani illa her yere bir iz bırakıyor bu araç.
Evet, arka diz baş mesafesi yani anlatılmaz yaşanır derler ya.
Alçak.
O olay var.
Salon gibi arkası ya, güzel.
Salon gibi çok geniş. Şaft tünelinin olmaması zaten bir artı. Kocaman bir artı.
Evet evet evet.
Yani beğeniyorum bu aracı, güzel.
Koltuklar hakkında ne düşünüyorsun?
Koltukların hani e, baldır desteği iyi değil bu koltuğun. Ama yanal desteği başarılı.
Hmm,
Şuraları başarılı.
evet.
Özellikle sürüyorum, yaslanıyorum böyle. Kafalıklar çok rahat.
Kapaklar evet iyi.
Kafalıklar rahat. E, yanal destek başarılı. Baldır desteği biraz iyi olabilirdi. Ama şöyle şöyle olmuyorsunuz bu araçta.
Evet evet.
Viraja girin, sağa sola kesinlikle kendini savurmuyor. E, tabii yüksek süratlerde bu C sınıfı araç sonuçta e, de bu donanım seviyesi düşünüldüğü zaman önden kayma eğilimi çok çok limitleri zorlayınca var.
Kayar evet kayar.
Yani kayar artık hani. E, E S P devreye giriyor tabii ama artık e, süratinize falan da bağlı.
E S P'si biraz hani hakikaten devreye giren bir E S P. Yani size müdahale ediyor. Bazen eğlenmenize izin vermiyor bu araba.
Müdahale ediyor. Bu devre dışı bırakılabiliyor. Güzel bir özellik.
Bu, bu araçta yok ama. Bu donanımda yok.
Bu araçta yok değil mi?
Üst donanımlarda var.
Bu donanımda üst şey bu devre dışı bırakılamıyor.
Üst donanımlarda, bunun üst donanımı touch'tı galiba.
Evet.
O touch'larda falan bırakılabiliyor diye biliyorum.
Hı hı.
O güzel olmuş. Düşünmüşler. Yani bu elli bin liraya çok iyi alınabilecek bir araç. Gerçi şu an araba fiyatları hikaye oldu.
Yok, şu an bu araç hani gidin bir Toyota bayisine, bu aracı yetmiş üç bin liraya alabiliyorsunuz.
yetmiş üç bin lira. Yine Ö T V, M Ö T V,
Yani Ö T V hani falan.
K D V derken zaten iyi vergi alıyorlar. Patladı gitti araç piyasası. Yani Allah hayır etsin diyorum.
Ne olacak sonumuz bilmiyoruz yani.
Ya şu Megane'ları falan yüz yirmi yüz otuz. Ya araba kötü değil. Güzel araba ama yüz yirmi yüz otuz da iyi para o araca.
E şimdi iki sene önce sen yüz otuz kağıda çok güzel araba alabilirdin.
Bayağı para istiyorlar. Evet ya, bu Fluence'ları hatırlıyor musun? Bu Fluence'lar ilk çıktığı zaman otuz sekiz bin lira başlangıcı vardı.
Evet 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 ya. Bunda.
Reklamlarda falan hiç unutmuyorum.
Araba doksan beş lira oldu en son ya. doksan yedi liraydı.
Yani şu an üretilmiyor ama dediğim gibi doksan altı doksan yedi bin liradan giriş paket alınabiliyordu.
Gerçi üretilmiyor.
Sonra konversiyonlar falan doldurunca yüz iki yüz üç falan oluyordu.
Hı hı.
Böyle hatırlıyorum ben. Güzel yani debriyajın kavrama noktası iyi ayarlanmış ama kalkışlar hantal oluyor. Dediğim gibi turbo desteği olmadığı için hani araçta bir hani şu rolantide titreme olur ya, bu araç dizel araçlarda böyle hani artık gaz istiyorum der araba bir de.
Evet. Hı hı. Evet evet.
Bunda o yok. Bunda gaz desteğiyle kalkış yapmanızı tavsiye ediyoruz. Aksi takdirde stop edeceksiniz. Gerçi gaz verince şöyle bir an oluyor ama <laughs>
Ama hani bu, bu otomobili kullanırken hani bayağı bir stop ettirirsiniz.
ya ilk başlayanlar için ederler. Hani e, alt devirler cansız. Hani gaz vereyim kullanırım. Debriyaj yumuşak. Şöyle düşünüyor insan. Hani debriyaj yumuşak, kavrama noktası hafiftir. Ben az gazla titretmeye kaldırırım. Öyle bir mantık yok.
Evet.
Biraz gazı vermeniz gerekiyor. Ayağınız alışması gerekiyor. Alışkanlık istiyor.
Başka ne kaldı? Hani arka ön süspansiyonundan bahsedeyim. Ön bağımsız.
Ben bağımsız.
Arkası da yarı bağımsız ama hani bence iyi bir süspansiyon kullanılıyor arkada.
Şu kapıdaki hani şu fitiller hakkında ne düşünüyorsun? Şuralarda falan.
Ya bunlar evet çift fitilli. Bence hani iyi ya, hani bir sıkıntısı yok. Hani ben rüzgar sesi pek fazla almıyorum bu arabada. yüz yirmiden sonra falan etmeye başlıyor.
Rüzgar sesi yok, evet. yüz yirmiden sonra dediğim gibi ötmeye başlıyor. Şöyle bir uyarı yapalım. Geçelim şuradan. Bekle abicim azıcık bir sen. Ah, çok sağ ol. Evet. Başka değinmediğimiz nokta var mı? Üç kollu bir deri, deri değil.
Hmm.
Özür dilerim. Normal bir direksiyon. Şurasında bir şöyle bir kaplama var. Böyle alüminyum tarzı bir renkte. Güzel olmuş.
Evet.
Başka da direksiyon yumuşak zaten.
Evet, ondan bahsetmiştik zaten.
Şimdilik e, söyleyeceğimiz başka bir şey.
Ben bir şey göremiyorum şu an. Ses sisteminden bahsetmek lazım. Ona bahsetmiyorum.
Ses sistemi dört hoparlör var.
dört hoparlör var. Yani baslar güzel fakat hani tizler hiç güzel değil.
İki tane olsa güzel olurmuş be hocam. İki hoparlör daha ister bu araba.
Bir iki tane daha olsa iyi olurmuş. Çünkü hani bu aracın dolu versiyonlarda iki tane daha ekstra geliyor.
Hmm.
Aracın tizleri güzeldir. Ayrıca bu arabanın, ama bu aracın radyosu çekmiyor arkadaşlar. Hani hiçbir yerde çekmiyor.
<laughs> Bir de bunun antenini gömmüşler, o da var.
Bak çekerse güzel çekiyor ama bir şehrin içinde falan güzel çekiyor. Fakat hani mesela bir şehir dışı olsun, bir otoban olsun falan bu araç çekmiyor arkadaşlar.
Diyorsun.
Onu söyleyeyim size. Radyosu çekmiyor.
Radyosu çekmiyor. Evet. Bunun bir de dışarıda anten yok. O ilginç.
Evet, cama dönük bir anteni var.
Şu cam kenarına, arka sütuna gömmüşler.
Gömmüş onu.
O da güzel. Evet. E, şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. E, çok teşekkür ediyorum.
Evet, teşekkür ederim ben. Rica ederim.
Doğukan'a aracını bize verdi. E, böyle e, bu tarz işlerde hani aracımızı test eder misiniz gibisinden şey olursa yorum olarak bırakın. E, elimizden geldiği kadar yardımcı olup test etmeye çalışırız sizlerle beraber. E, gurur duyarız. E, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hani sorularınız falan varsa e, videonun altına yorum atabilirsiniz. E, bir de bu dikkat ederseniz yeni konsept çektik. Kamera sabit.
<laughs> Evet.
<laughs> Normalde oynuyordu bizim çekimler ama e, bunu beğendiyseniz hani yorum olarak belirtebilirsiniz. Ne açılardan istediğinizi, çekim açılarını. Teşekkür ederiz. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinize e, iyi seyirler diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
İyi seyirler.